Yazılım Yolcusu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte artık footer sayfamızı yapmaya çalışacağız. Ve bu footer sayfamızı renklendirip daha göze hitap edici şekilde halledeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Buradan footer.php açıyorsunuz ve karşınıza şuradaki kısmın kodları geliyor. Sırasıyla bunları düzenlemeye başlayalım. Buraya bu site hakkında diyorum. Burası nerenin yazısı? Şu kısım var ya, buranın yazısı. Şu an görmüş olduğunuz üzere düzeldi. Şu i harfini de burada büyük yazarsak daha güzel olacak. Buradaki lorem ipsum kısmına gelip bu site Yazılım Yolcusu YouTube kanalının ücretsiz eğitime sunduğu emlak sitesi yapımı adlı serinin temasıdır diye paylaşıyorum. Buraya da sizler istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Burada site haritalar diye bir kısım var ve kullanıcılar buradan ana sayfaya gibi diğer sayfalara gidebiliyorlar. Yani şurası. Burayı şimdi sizlerle birlikte dolduralım. Yalnız şunları büyük harfle yazarsak daha şık olacak. Buraya gelip site haritaları yazıyorum. Sırasıyla bizim header.php'deki değerlerimiz vardı ya, ana sayfa hakkımızda, satılık, kiralık, arsa, önemli bilgiler ve iletişim sayfaları. Bunları kopyalıyorum. Footer'ıma yapıştıracağım. Öncelikle şöyle hepsini seçelim. 6 taneydi sanırsam. Şöyle 6 taneyi seçip yapıştıralım. 7 tane de olma ihtimali var. 7 taneymiş. Şu an şu şekilde hepsi yapıştı. Buradaki kısmını kaldırıyorum, en alttakini. Yeniliyorum. Ana sayfa hakkımızda satılık, kiralık, iletişim, önemli bilgiler ve arsa diye geldi. Buradan hepsinin linklerini seçiyorum. Şöyle hepsinin linklerini seçtim. Kopyalıyorum. Ve buraya diyez işaretlerinin yanına yapıştıracağım. Yalnız onları silip yapıştırıyoruz. Şöyle silelim ve yapıştıralım. Şu an gelip yenilediğimde benim buradaki linklerim de gelmiş oldu. Yalnız bu renk, şu arka plan rengi benim çok hoşuma gitmedi. Hemen onu düzenlemeye çalışalım isterseniz. Şuraya geliyoruz. Footer, style diyoruz. Background color, background color black diyoruz. Gelip yeniliyorum. Şu an arka planımız görmüş olduğunuz üzere siyah oldu. Şimdi buradaki yazılarda şu şekilde bir efekt var. Üstüne geldiğinde beyaz duruyor. Ben direkt beyaz durmasını istiyorum. Üstüne gelmesi beni ilgilendirmiyor. Buraya gelip style, color, white özelliğini verebiliriz. Şu an buradan yeniliyorum. Görmüş olduğunuz üzere bizim yazımız beyaz bir şekilde karşımıza çıktı. Şimdi bunu linklerimize de hızlı bir şekilde verelim. Bunu kopyalıyorum buradan. Linklerim burada. A etiketlerimi şöyle sırasıyla kopyalıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Gelip yenilediğimde ise listelenmiş oldu. Buradaki özelliklerimizin hepsine de style color white dedik. Yenilediğimizde ise bütün değerlerin beyaz olduğunu gördük. Şimdi diğer taraflarda hızlı bir şekilde yapalım. Burada follow diyor. Bunu gelip bizi takip edin yazıyorum. Ve buraya sırasıyla linklerini çekmeye başlayacağız. Bunun linkleri nasıldı? Ayar tablomuzun içerisinde miydi? Buradan ayar tabloma gidiyorum. Aynen öyle. Bunun içerisindeymiş. O zaman PHP etiketlerimi açıp echo diyorum. Dolar ayar çek. Ve bu tablomun içerisinde sırasıyla en üst kısma Facebook'u şöyle yapalım. Altına Twitter'ı, buraya Instagram'ı ve sonra şuraya da LinkedIn adresimiz yoktu ve bunu buradan kaldırıyorum. Şu an gelip yenileyelim. Ve bizim linklerimiz sırasıyla gelmiş oldu. Tamam. Bunları da beyaz yapalım isterseniz. Style, Color, White diyorum. Buna da beyaz rengini verdim. Yalnız şuradaki kapatma işaretlerini buradan kaldırıyoruz. Sublime Text maalesef her seferinde aynı hatayı bastırıyor. Bu şekilde burayı da tamamladık. Buradaki i harflerini de büyük yazmamız gerekiyor. Bizi takip edin diyorum şu şekilde. Ve son olarak burası bitmiş oldu. Farkındaysanız bu footer yapısı oldukça büyük. Bizim bunu biraz boyutunu küçültmemiz gerekiyor. Bunun için şuradaki yazımız var ya, burayı şuraya kadar kopyalıyorsunuz. Burayı kestiniz buradan, tamam mı? Buradaki divimize tıklıyoruz. Bitimi buradaymış. Burayı da bu şekilde kaldırıyoruz. Daha önce kopyalamış olduğumuz kısmı da buraya yapıştırıyoruz. Ve sayfamızı yenilediğimizde sanırsam şu an boyutu biraz daha küçülmüş oldu ve biraz daha göze hitap eder oldu. Bana öyle geldi boyut olarak. Belki küçülmemiştir, yanlış da düşünüyorumdur. Ama küçülmediyse de bu şekilde kullanmaya devam edelim. Buraya bu yazıyı kaldıralım. Ve şurada bir yazımız var, görüyor musunuz? Buraya gelip yazılım Yazılım yolcusu emlak sitesi diye buraya yazıyorum. Ve linkine de bizim kendi sitemize yönlendirelim. Yazılımyolcusu.com diyorum. Ve şu şekilde tamamlayalım. Şurayı da siliyorum. Gelip yenilediğimde ise hiçbir şey gözükmedi. O zaman bunun şöyle bu kısmı gelip P etiketinin içerisine alalım. P etiketimiz içerisine bunu yapıştıralım. Style'ına da color white diyelim. Şu an gelip yenileyelim. Yazılım yolcusu emlak sitesi diye bizim karşımıza geldi. Şuradaki yazısını falan kaldıralım. Bunu da bu şekilde yazmış oldu ve footer sayfamızda güzel bir şekilde bitirmiş olduk. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.